Yılın erkek oyuncusu Erkan Petekkaya. Konuşma yapmak ister misin acaba?
Öncelikle sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum burada olan herkese. Bu ödül benim için gerçekten çok kıymetli. Sebebini çok kısa söylemek isterim. Adana ve Mersin, Çukurova benim hayatımda gerçekten çok önemli şehirler, çok önemli topraklar. Ben Adana'da 4 sene çalıştım, 4 sene hayatımı geçirdim burada. Ailemle beraber geçirdim. Burada çok başarılı işler yaptım. Gerçekten Çukurova'nın bereketine, Çukurova insanının insanlığına, paylaşımcılığına, her şeye şahit oldum. Buraları çok seviyorum. Benim oğlum bir sene burada ilkokula gitti. Burada sünnet oldu, burada konuştu, burada yürüdü. Ben gerçekten heyecanlandım. <laughs> Gerçekten heyecanlandım. <laughs> Ya bin tane kameranın karşısında heyecanlanmıyorum, burada gerçekten heyecanlandım.
Gayet normal.
Kısaca bu topraklarda ödül aldığım için gerçekten çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum bu ödülü bana layık gören herkese. Meslek hayatımda da bana emeği geçen herkese çok sevgilerimi, saygılarımı ve sizlere de sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Peki Erkan Petekkaya'nın kaç oy olduğunu söyleyebilir miyim? Toplamda 7 milyon 9 bin oy kullandık. Bir IP'den bir defa görüyorsunuz. 4 defa internet sitemiz çöktü. Bu organizasyondaki en fazla oyu Sayın Petekkaya aldı. 450 bin küsür oy. Evet, halk oyu.
Başkanım, öbür dönem rakibiniz olacağım. <laughs> Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Tekrar çok teşekkür ederim. Gerçekten bütün Adana'ya ve Mersin'e saygılarımı, minnetimi, her şeyimi sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.